Var ne yok?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ee, ilk negatif gününüz galiba.
Kolay gelsin. Evet, ikinci hatta.
İkinci mi?
İki tane yaptırdım çünkü ne olur ne olmaz diye herhangi bir risk teşkil etmemek için.
Evet.
Çok şükür geçti gitti vallahi.
Peki nasıl geçirdiniz? Ee, bir sıkıntı oldu mu?
Ben hafif atlattım ya. Yani paylaştım da zaten görmüşsünüzdür. Hafif atlattım. Bence tabii ki aşının etkisiydi bu. Çünkü, eee, hani aşı olmadan yaşayan arkadaşlarımdan da biliyorum. Hakikaten çok zor geçirenler de var. Eminim sizin çevrenizde de vardır.
Evet. Evet.
Hafif bir şekilde geçti Allah'a şükür.
Peki e, sizden sonra Enis Arıkan da virüse yakalandı.
Biz aynı zamanda olmuşuz ne yazık ki. Birlikte herhalde bulunduğumuz yerden oldu diye tahmin ediyoruz. Eee, o iki günü birlikte geçirmiştik çünkü. O yüzden de onu da birlikte yaşadık.
Peki Çeşme'deydiniz, İstanbul'a dönüş oldu. Sezon da başlıyor.
Sadece iki günlüğüne gittim.
Hı hı.
Sonra işte işim sebebiyle geri döndüm. Annemin doğum günü için gitmiştim aslında, eee, fırsatını bulup. Ondan sonra yine bildiğiniz gibi işte işler devam ediyor şimdi.
İşler başlıyor herhalde, çekimler başlıyor.
Evet.
Erşan Kuneri'nin de çekimleri bitti galiba.
E, bitmek üzere.
Bitmek üzere. Nasıl geçti peki?
Evet, aynen. Çok güzel geçti, çok keyifli geçti. Eee, geçmeye de devam edecek. Yani bayağı eğlenceli ama zaten o kadar güzel bir ekip kurdu ki Cem, bence kötü olması mümkün değildi.
Peki e, Masumlar Apartmanı'ndan da ayrılacağınıza dair haberler çıktı.
Evet ama bunlar herkesle ilgili çıkar diye düşünüyorum.
Birebir sizden duyuyoruz. Evet.
Eee, çok şükür, eee, her şey yolunda bizde. Eee, işte başladılar çekimlere.
Evet.
Ben de dahil olacağım. Bildiğiniz gibi yani.
Peki çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.